Hayriciğim günaydın, kolay gelsin. Babamlar nerede?
Babam bahçede, halan da misafir odasında uyuyor. Ay şaşırdım kaldım. Habersiz gelmiş kız.
Hmm, öyle olmuş, evet. Yapacak bir şey yok. Birkaç gün idare edeceğiz. Ya ben sana ne soracağım? Sen benim odamda hiç böyle bir kağıt bulmuş olabilir misin acaba? Tahlil sonucu gibi. Onu atmış olabilir misin?
Ha yok atmadım ben onu, babana verdim.
Nasıl? Ne yaptın? Babam ne yaptı?
Bir şey yapmadı, cebine koydu gitti. Ne oldu, ben kötü bir şey mi yaptım, vermese miydim?
Hayır iş. Sen şu an beni bitirdin. Benim hayatımı kaydırdın şu an sen.
Deme kız. Niye öyle dedin? Kötü bir şey yaptım ben. Ay ne oldu? Eyvah.
Birazdan kıyamet kopunca anlarsın ne yaptığını.
Aslı bir dur. Ay ne yaptım ben? Ay yüreğime inecek şimdi benim. Kötü bir şey yapmışım ben. Of.
Yahu sana kaç defa dedim ya, şu banka işini hallet dedim ya. Emekli maaşım yatacak, ben daha hiçbir şey öğrenmedim ya.
Her ay öğretiyorum ama albayım sen de bir beceremiyorsun ya. Bir banka aplikasyonu be babam alt tarafı.
Ne beceremiyorum ya? Sen adam gibi öğrettin de mi beceremiyorum? Adamın tepesine attırma. Tövbe tövbe.
Tamam, tamam babacığım geliyorum. Yoldayım. Tamam, çıktım. Haydi.
Ah. Bildiği tek şey telefon, onu da öğretmekten aciz. Gerizekalı.
Babacığım,
Aa. Kalktın mı sen?
ne haber?
Sen bugün işe gitmeyeceksin değil mi? Otur da şöyle bir karnını doyur. Çünkü böyle çıt kırıldığım gibi hasta oluyorsun ikide birde.
Yok gideceğim de ben sana yardım edeyim diye biraz daha kaldım.
İyi.
Ne diyeceğim sana? Hayri sana benimle ilgili bir kağıt vermiş olabilir mi?
Aa, şu doktorun verdiği şey değil mi? Gece vermişti bana onu ama. Nereye koydum ya? Sana sabah verecektim onu ama. Kafa kalmadı ki bende zaten. Önemli bir şey miydi?
Hayır. Hiç önemli değildi. Değildi ama bana lazım.
Ee, bana bak. O tahlil kağıdı. Onun içinde bir şey var mı böyle? Hani seni böyle bazen görüyorum, elin ayağın titriyor. Bir Allah korusun kötü bir şey var da ondan mı söylemiyorsun bana?
Ya hayır babacığım, hiç önemli bir şey değil. Aksine çok önemsiz bir şey. Biz atmıyoruz ya böyle tıbbi kağıtları falan. Ben onun için merak ettim.
İyi.
Ee, hatta ne yapalım biliyor musun? Sen o kağıdı bulursan yırt at. Hiç önemli değil.
Sen niye bizi dinliyorsun orada?
Hiç öyle yani gözüm dalmış. Ah misafir gelecek herhalde.
İyi.
İyi babacığım, ben gidiyorum o zaman.
İyi hadi. Bir tane daha.
Kız hani kıyamet kopuyordu? Yüreğime indirdin. Yok işte kopmadı kıyamet mıyamet.
Kopabilirdi. Kopabilirdi ama Allah'tan kopmadı. Neyse tamam, problem yok. Boş ver. Tamam hadi. Ben gidiyorum.
Ne haber kız? Beyaz leblebi. Vallahi bak ablanın çok iyi geliyordu. Hamileyken atıyordu, bulantıyı direkt keser.
Bak Ayhan enişte. Babamın yanında bir şey ağzından kaçırırsan yemin ediyorum ki yolda bitiririz.
Aşk olsun ben öyle bir insan mıyım ya? Biz kaç senelik enişteyiz burada. Allah Allah. Bu ne sinir ayrıca? Ha hormonlar değil mi? Anladım.
Ya hala aman diyorsun.
Siz orada fısır fısır ne konuşuyorsunuz öyle be?
Yettim babam yettim. Allah arayınca hemen koştum geldim babacığım. Seni de iyi gördüm maşallah dünden sonra.
Sağ ol.
Ben sana bir şey diyeyim mi baba? Ben senciyim. Vallahi hiç gözüm tutmadı o herifi ya. Ne öyle hiç de yakışmamışlar. Uzun.
Gevşek gevşek konuşup durma orada.
Hadi ne yapıyoruz?
Al telefonunu.
Tamam.
Düş peşime gel.
Geldim. Hadi baba.
Ay ne demek babama vermiş ya. Tamam dur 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 sen panik olma tamam sakin ol. Tamam bak şöyle yapacağız. Ben şimdi Zuhal'in yanına bir gideceğim tamam mı? Bir şeyler uydurup eve kaçacağım. Allem edeceğim, kallem edeceğim, bulacağım, yok edeceğim o kağıdı. Tamam mı? Sen merak etme.
Ha ha halledersin Figen. Kimseye de söylemezsin zaten. Ya Ayhan'a yetiştirmişsin sağ ol.
Hadi ya. Öttü mü hemen? İki dakika tutamıyor hiçbir şey içinde ya.
Ya ben sana kimseye söyleme diyorum. Tamam diyorsun. Hemen gidip Ayhan'a söylüyorsun. Babamın yanında bana bulantıya ne iyi gelir onları söylüyor.
Beyaz leblebi ben sana söyleyeyim. Ya kızım Ayhan bizden ya. Yabancı mı sanki? O kimseye söylemez merak etme. Kara kutumuz o bizim. Hem sen nerede gördün Ayhan'ı be?
Neyse kapat Figen. Tamam. Ben beyaz leblebi almaya gidiyorum.
Tamam. Kızım Zuhal odasında değil mi?
Evet, Eylem Hanım'la birlikteler. Ama kimse gelmesin dedi Eylem Hanım.
Gelmesin.
Kimse dedi ama.
Pardon canım. Ben kimse miyim? Kardeşiyim ya ben hani.
Bana bak, lisedeki gibi beni eşitletmiyorsun değil mi? Yani harbiden ciddi ciddi evlenme teklif ettin.
Ya önce ben evlenme teklif ettim. O da sonra yüzüğü çıkarttı. Yani ikimiz de birbirimize evlenme teklif etmiş olduk.
Çok romantik ya. Nikah şahidim benim, başkası olamaz yani, tamam mı? Ben bebeğimi şu an ellerimle evlendiriyorum ya. Hem de internetten bulduğumuz bir adamla. <laughs> Şaka mı bu?
Yani Eylemcim kusura bakma nikah şahidim sen olabilirsin ama sen olmasaydın da Tayfun'la biz zaten tanışırdık. Çünkü o benim dualarımın karşılığı.
Ya. <laughs> Tamam neyse dur şimdi. Düğün ne zaman? Gün falan aldınız mı?
Önce babam.
Yok artık Zuhal. Baba baba dinlemem. Ben yarını alıyorum gelinlik randevusunu.
Ya Eylem ya. Hadi ben hazırlanıyorum artık. Deli ya.
Oraya. Aynen babacığım.
Ya bastırıyorum bastırıyorum işte titriyor ya.
Bastırmayacağım babacığım. Bak böyle kibarcık hop dokundun açıldı zaten bu kadar.
E tamam açıldı ama bak şifre soruyor şifre.
Emret anam.
Ayhan, Ayhan, Ayhan. Bu Zuhal ne yapmış Ayhan?
Dur, dur Figen dur dur dur.
Delirtecek bak bu kız babamı da delirtecek, beni de delirtecek yemin ederim ya. Ya gitmiş adama evlenme teklif etmiş, inanabiliyor musun? Her şeyi duydum, her şeyi duydum. Bir de internetten tanışmış adamla ya, delireceğim. Ayhan, ben burada delireceğim diyorum ya. Bir tepki verir insan.
Aa, Figocuğum biz de oturuyorduk babanla.
Ha, babam mı yanında? E tamam çaktır. Niye söylemiyorsun? Çaktırma, kapat o zaman.
Ee, şimdi şöyle oldu. Ee...
Tamam tamam sus çaktırma işte.
Çaktı zaten yavrum çaktı. Hoparlördeydi telefon ya.
Ne yaptın?
Figocuğum ben bir şey demedim zaten. Sen dedin. Elimi yapıştı bırakmadı ne yapayım? Ya ben sana ne zaman Figen diyorum? Ya küsken diyorum ya yanımda biri varken diyorum. E, küs değiliz. E, demek ki yanımda biri var meşgulüm yavrum ya.
Hayriye, albayımın ceplerini hiç kontrol etmemişsin. Bak cebinden çıktı bu.
Aa, ay çok şükür Aslı da bunu arıyordu. Sen biraz yavaş sesle konuş. Yüksel Hanım geldi, uyuyor misafir odasında.
<clears throat> Hayırlı sabahlar albayım. Bana bir emriniz var mı? Ne oldu buna?
Uf, hepsini duydu deme ne olur, hepsini duydu deme ne olur, hepsini duydu deme.
Ya o kızı internette bulduğu adama evlenme teklif etmiş. Daha ne duysun?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hangi kızı diyor?
Zuhal'i diyor, Zuhal'i. Duydum. Hepsini duydum.
Ya nereye kaybolmuş olabilir? Ayhan iki dakikada buharlaşıp uçmadı ya bu adam. Hadi sallanma sen de bul.
Bilmiyorum be yavrum, ben ne bileyim ya.
Sen ver şu telefonu bir bana. Figen, ya kızım bir dur. Bir soluk al. Hah, sakin ol. Damat hadi koş git arabayı çalıştır, ben bineceğim. Kız Hayriye ne aval aval bakıyorsun suratıma. Hadi koşun arayın Hasan Bey'i, haber salın hadi.
Bittik biz hala. Bittik biz.
Ya bir sakin ol, panik yapma. Pa- Karı koca hem ortalığı karıştırırsınız, ondan sonra da ağlarsınız. Sen de bakayım bana. Kimmiş bu internetten çıkma adam?
Bebeğim çok güzel oldun ya. Gelin gibi oldun. Yalnız yüzük.
Çıkartmayacağım. Halletsinler bir şekilde.
Ee, Zuhal benim sana bir şey söylemem lazım da bir alayım mı seni?
Figen yalnız çekime geçiyoruz şu an. Arkadaşlar bir dakika.
Çok kötü bir şey oldu.
Ne?
Sen şimdi adama evlenme teklifi etmişsin ya.
Ne oluyor ya? Ha biz yapsak şunu olay çıkartır.
Ben onu duydum. Tebrik ederim öncelikle. Ben onu duyunca babam da benden duymuş oldu.
Ne oluyor? Zuhal ne oluyor? Çetin amcaya bir şey mi oldu?
Zuhal özür dilerim.
Öğrenmiş.
Nasıl öğrenmiş ya?
Öğrenmiş ya.
Figen şaka mısın sen? Sen mi söyledin?
Zuhal özür dilerim. Zuhal, Zuhal çok ne olursun. Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Gerçekten Allah benim belamı versin. Yemin ederim isteyerek yapmadım. Yemin ediyorum bak.
Figen yeter.
Ayhan'la halam şimdi babamın nerede olduğunu bulmaya çalışıyorlar. Hastanelere bakıyorlarmış işte acillere falan. Ben arayayım mı?
Arama.
Ya ne demek arama? Nerede olduğunu bilmiyorum diyorum kızım.
Ben biliyorum.
Zuhal beni habersiz bırakmayın.